Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu Skyblock'u ben yapmadım ama direkt oyunun kendi yerinden buldum. Şöyle eşyalarımıza bakalım. Buz, lav kovası, elma, bu. Şimdi şuraya taş makinesi. Şöyle. Artık taş makinesi yapılmasını öğrendim zaten. Buz, kır. Lavı da şuraya koy. Ben şöyle yap. Şöyle altında doldur. Hop. Tamamdır, olduk mutlaka. Odunumuzu kıralım ve oyunumuza artık başlayalım. Like atmayı unutmayın. Eğer sevilirse, zaten sevilirse devamı gelir. Zaten sevilmesi demek 40-50 görüntüleme alması demek. Diğer Minecraft Skyblock'a tekrar devam edeceğiz. Şu anda çok edesim gelmiyor çünkü izlenmiyor. Sadece yemek verilenler 50-60 izleniyor ama şu anda iyi. Tekrar şuraya bir fidan ekelim. Şimdi odun. Bu ne alaka ki? Ben de onunla alakalı bir şey yok. Bir tane crafting table ve crafting table'ı en uca koy. Şimdi ne yapalım? Şurada biraz çubuk. Onlar kazma ve balta. Kılıcı gerek yok. Evet, bu oyun mutlaka kısa sürecek. Ana şunu kırarsam iş çözülür. Hop. Hop blok. Hop. Hop blok. Ver. Hı. Aha, elma düştü. Şimdi kıralım biraz daha. 3 tane oldu. Hop. Değiştir. Şimdi şurada bir tane ada şurada var. Şurada bir tane ada var. Sonra şurada bir tane ada var. Şimdi bayağı kırmamız lazım. Hadi.
Şu anlık gayet serice kırıyorum. Vah. Ben bayağı seri kırıyoruz şu anlık. Uzun sürüyor. Kıralım biraz, sonra şans blok değeri gideceğim. Ve hayatımdaki şans bloğu açacağım. Ben hep videolarını izliyordum. Şu an sadece basılı tutuyorum. Çok hızlı oluyor çünkü. Bari olmuşken birazcık yapalım. Tamamdır. Bence yeterli. Hepsini basamak yapacağım. Ben basamak. 18 tane yeter mi acaba? Tamam, 4 tane yeterli. Gideceğimiz hangi yere gidelim? Ben şans bloğuna gideceğim. Şurada şuralarda da bir şeyler var. Yetmedi. Allah, hayır hayır, koş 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 koş, suyun içine gir. Evet, birazcık daha kırık taş yaptım. Koş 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 koş. Bence bu kadar kırık taş yeterli olabilir. Şu şans blok değeri gitmeyi çok merak ediyorum. Böyle videomuzun başlığında buldum. Minecraft Skyblock, sonra şans bloğu kırdık yapacağım. İnşallah izlenir. Bu da benim hayalim böyle 200 bin 300 bin izlenmesi değil. Yani 1000 izlensin yeter. Robert Carlos editim 6600 izlenmiş mesela. O geleninden fazla izlendi. Bu da bitmiyor ki. Bit bit artık. Koyuyorum. Koyulmuyor ha. Hadi artık bit. Ben bunu da bitireyim. Arkadaşlar sonunda bitti. Şöyle. Oha! Yol sınırsız veriyor. Vallahi sınırsız veriyor. Kırdım. O ne geldi? Hiçbir şey gelmedi mi? Bunu da kır. Oğlum bir şey gelmiyor. Aha geldi. Ya bu ne? Sky Block God for mu? Kır. Zombi mi? Düş aşağı. Şurada gereksiz eşyaları atalım. Sen git, sen git, git, git. Geri geliyor. Oraya. Heh. Ya nasıl düşmüyor lan?
64 tane şeye ne gerek var? Şans sıfır düşüyor. Tamamdır. Bir şans bloğu daha. Kurt çıktı. Bir şans bloğu daha. Evet çıktı. Bir tane daha. Aa! Düştüm. Ara atayım şunu. Geliyorum. Bu arada sınırsız şey bulduk, kazma. Kazma sıkıntısı çekmeyeceğiz anlamına geliyor. Gel kanka işte buradayım. Burada burada. Gel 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 hop hop. Böyle hiç hareket etmeden durursak bunu öldürebiliyoruz. Ah, baltası düştü ama. Sen de öl. Bir tane daha kırdım. Sandık. Açılıyor mu bunlar? Boş bunların hepsinin için mutlaka. Oyun şu an çok değişik bir şeye gitti. Şunu da aç. Ne geldi? Köylü geldi. Şunu da aç. Tuğla geldi. Şu anlık ne geldi? Oha! Yuh. Bu şöyle şunun yerine geçsin. Ne geldi? Yine çöp geldi. Bakın bakın. Bu kalsın, sen git, sen git, sen git, sen git. Boğuyor beni bak. İşte bu skyblock çok değişik bir skyblock oldu. Şu an uzun sürüyor. Evet, geri geldim. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı sanırım. Bakayım. Şunu da kır. Hayır. Hayır. O sürekli düşüyoruz. Yağmur da ya. Şu an karanlıkta zor zor. Zaten önümü görüyorum. Neyse bayağı her yer temizlendi. Ya sınırsız kazma şeyim gitti ya. Ya bu sınırsızdı. Neyse. Abi şansıma bak ya. Şuna bak.
Şu tuğlalar çok gerekli olmaz. Şöyle şunları. Tamam. Kır. Tavuk. Kır. Önce ben bakmıyorum sana. Hop git. Şöyle. Buna. İnek. Abo. Bunu da kır. Ördek. Nerede tavuk? Kurt. Ne? Abo. Ver bana bunları. Envanterim bu ne? Yuh. Yuh. Sen çerçeve git. Sonra sandık da git. Tamam. Bir sürü şey gelmiş. Zombi. Abi zombi. Bana niye bakıyorsun? Öldük. Neyse. Sandık lazım var ama sandığım yok çünkü sandığı atmıştım. Şu anlık bayağı şans bloğu açıyoruz. Ne oluyor lan? Bozuldu oyun. Ya! Neyse. Düşüp düşüp duruyorum. Ağlayacağım ya. Bir daha gideceğiz şimdi. Bana değil mi çaprazlama gittiğimi de anlamadım. Şimdi neyi atayım? Sen bir git. Sen de git. Sandık gelsin sandık. Gel şuraya. Siz gidin şimdi. Siz zaten işe de yaramıyorsunuz şu an. Gidin oğlum, siz nesiniz şu an? Tamamdır. Birazcık daha şans bloğu. Şöyle şans bloğu. Ne geldi la yine? Bir şans bloğu daha. Uuu! Demez olaydım. Çöp çıkmış. Ben elmas, zümrüt, altın falan sanmıştım. Ay onu atmayacaktım ben ya. Neyse. Ne çıktı? Tavuk çıktı ya. Bir daha da at.
O golem. Git. Git. Ah, öldüm. Steve Demir Golem tarafından öldürüldü. Sana altın kılıcımın gücünü göstereceğim. Dur. Geliyorum, bekle. Yine öldüm. Oley. Ben sana iki tane kemik tozu verdim. Hatta üç. Ve gücünü aferin. Koş, şimdi gücümü göstermem lazım. Bu altın kılıç sana çok şekil. Saçım şekil önden çekil gibi. Koş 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 koş. Bence şimdi ölürsün. Lan oğlum. Adam bir kere vursa uçuyorum ki ben. Şu an sizin sinirinizi bozuyor olabilir. Ben şu an çok eğleniyorum ama. Aslında çok kolay. Nasıl yapıldığını eğer isterseniz bunun nasıl yapıldığını da gösterebilirim. İsterseniz hatta göstereyim nasıl yapıldığını zaten. Yok yok, sana saldırmayacağım. Hadi git. Oğlum bu ne lan? Zombi. Şeyler gereksiz. Abi kim vuruyor bana? Lan sen ne iyiydin? Git lan. Gel. Bu ne oğlum? Gel hadi. Gel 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 hop. Sihir bozan mı? Ölmüyor ki. Sinir bozan. Bir şey adı. Gel lan. Geliyor mu? Hadi gel. Kal orada ya. Bak geliyor mu? Hop bir tane daha. Hadi köylüyü kurtaralım.
Hop. O bu ne? O bedava şeyler çıktı. Nice. Hayır, balta gitme. Balta. Bırakma beni balta ya. Ya ben böyle beyinsiz çocuk görmedim. Yüzüne şaplak attım. Bak ya. Arkadaşlar bence videomuz burada son versin. Çünkü sinirim bozuldu. Yani şu sinir bozan gerçekten sinirimi bozuyor. 10.000 kere öldüm. Arkadaşlar like atmayı abone unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.